Merhaba Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte geçmişte konsollarımızda, bilgisayarlarımızda böyle ağlattığımız, çok fazla oynadığımız oyunların mobil versiyonlarına bakacağız. Hepimiz evdeyiz arkadaşlar, evden çıkmıyoruz. Bol bol oyun oynayabilecek vaktimiz var. Bu vakti de güzel değerlendirmemiz lazım. O yüzden sizlere böyle güzel retro oyunlar listeledik. Bir sürü oyun var arkadaşlar listeye aldığımız, almadıklarımız da var. Eğer videoyu beğenirseniz tabii ki de farklı oyunları da alıp onları da sizler için deneriz. Şimdi hızlıca ilk oyunumuzla başlıyorum. İlk oyunumuz G T A Vice City. Vice City Android platformuna ilk çıktığı zaman yanlış hatırlamıyorsam on lira gibi bir fiyata almıştım. Şu an Android'de yirmi üç T L, iOS için ise otuz beş T L arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Tommy'nin hikayesini oynuyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen altı yılında geçiyor. Klasik G T A'da ne yapıyorsak onu yapıyoruz. Çok güzel bir hikayesi var. Oyunu zaten oynayanlar vardır aranızda ama oynamayanlar mutlaka G T A'nın bu oyununu denesinler. Klavye ile mouse'la oynamaktan daha zormuş gibi geliyor ama bence rahat rahat oynayabiliyorsunuz mobilde de. Yine G T A serisini yapan arkadaşların ürettiği, yani Rockstar'ın oyunlarından bir tanesi diğer oyunumuz Bully arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizi Bullworth Lisesi'ne ebeveynlerimiz böyle resmen terk diyara ediyorlar. Biz bu liseye giriyoruz ve lisede olaylar başlıyor. Olayımız da şu: biz bu lisenin kralı olmaya çalışıyoruz. Okulda yaptığımız şeyler çok çeşitli arkadaşlar. Hani derslere girip dersleri de çözebiliyoruz. Bakın şu an bana oyunun daha başında üç tane eleman bulaştı. Ben müsaadenizle onları bir güzel pataklıyorum. Hayırdır kardeş? Bu arada oyunun fiyatı da iOS platformu için elli T L, Android platformu için de yanlış hatırlamıyorsam otuz T L. Bence parasını sonuna kadar hak eden bir oyun kendisi arkadaşlar. Gayet güzel, uzun soluklu, hikayeli bir oyun arıyorsanız buraya bir şans verebilirsiniz. Ha, evde bilgisayarınız vardır. Steam üzerinden de şu an yirmi dört T L, yani daha uygun fiyata da alabilirsiniz. Okulun içi de böyle. Ben hayırdır kardeş, seni de bir döveyim. Sıradaki oyunumuz Max Payne arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Max eve giriyor ve burada karısıyla çocuğunun infaz edildiğini görüyor arkadaşlar. Olaylar gayet kötü şekilde başlıyor. Çok güzel bir aksiyon, macera oyunu. Mobil platform üzerinde oynayabileceğiniz en güzel hikayeli oyunlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada oyun Android'de on üç T L, iOS'te yirmi T L'ye satılıyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ancak oyunu mükemmel yapan diğer bir detay da tabii ki de bullet time meselesi. Şöyle havada böyle uçarak geriye doğru böyle yavaş yavaş adamları vurmak bayağı keyifli. Göstereyim, gördüğünüz gibi ağır çekimde zıplayarak ateş ediyoruz sağa sola. Üzerine doğru uçayım adamın. Şimdi sıradaki oyunumuza hızlıca artık geçebiliriz. Sıradaki oyunumuz Doom arkadaşlar. F P S türünün böyle babalarından desek yanlış olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bildiğiniz vur kır parçala oyunu. İlk olarak doksan üç yılında çıkmış. Yani doksan üç yılında çıkan bir F P S oyununu deneyimlemek isterseniz Doom'u kaçırmayın. Seriye de ya da özel bir ilginiz vardır. Bir yerden başlamak istiyorsunuzdur. Onun için bile deneyebilirsiniz diyelim. Oyun biraz pahalı gelebilir. Android için otuz üç T L verdim ben. iOS için de otuz beş T L'lik bir fiyatı varmış. Çok ilgi duyuyorsanız, merakınız varsa oynayabilirsiniz. Bunun dışında grafikleri günümüzde sizi sarar mı sarmaz mı? Orası da ayrı bir merak konusu. Şu arkadaşı da bir yok edeyim, sonra sıradaki oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz Sonic arkadaşlar. Sonic'e küçükken bulaşmamış yoktur. İlk oyunun birebir aynısı. Herhangi bir ücret ödemiyoruz arkadaşlar. Sonic'i hayatında bir kere birisi bir yerde oynatmıştır size yani. Bu Sonic'in bir derdi var ama ne acaba ya? Sıradaki oyunumuz Crazy Taxi. Yine Sonic gibi Sega yapımı bir oyun arkadaşlar. Biz bir taksi şoförüyüz. Müşterilerimizi alıyoruz. Onların belirlediği en kısa sürede istedikleri yere onları ulaştırmak. Öyle yanında durmamız lazım. Görüyorsunuz gelen tip de değişik. Şöyle ok işaretiyle bize ne tarafa doğru gideceğimizi gösteriyor. Gördüğünüz gibi kırk dokuz saniyem var. Sonic gibi bu da iki platformda bedava. Bunu hatırlatayım arkadaşlar. Bence bayağı keyifli, güzel bir oyun. Kesinlikle indirip deneyin. Şu müşteriyi şöyle yerine bırakayım. Sıradaki oyunumuz bence listedeki en iyi oyunlardan bir tanesi ve aynı zamanda en güzel grafikli oyunlardan bir tanesi Life is Strange arkadaşlar. Max isimli bir arkadaşı biz burada yönlendiriyoruz. Bu arkadaşın da olayı şu: zamanı geriye doğru sarabiliyor. Yani mesela bir olay oluyor. Şimdi burada öğretmeniyle konuşuyor. Yanlış cevap verdi. Olayı geriye sarıp hani öğretmene doğru cevabı vermiş oluyor. Aslında olay sadece böyle sınıfta geçen muhabbet değil, dışarıya falan çıkıyoruz. Bayağı aksiyonlu, güzel senaryolu bir oyun. Yalnız şöyle kötü tarafları da var bu zamanı geriye sarmanın. Eğer düzgünce geriye saramazsak olaylar tersine tepiyor, kötüye doğru gitmeye başlıyor. Zaten oyunda biraz bunun üzerine kurulu. İlk etapta ilk hikayesi ücretsiz arkadaşlar. Geriye kalan senaryolarını satın almak istiyorsanız para ödemeniz lazım. Her episode için değişebiliyor bu ücret. Oyun iki bin on altı veya iki bin on beşte çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Biraz böyle Netflix dizisi gibi, gençlik dizisi gibi havası var. Ancak senaryo olarak gayet kuvvetli, güzel bir oyun olduğunu söylemeliyim.
No, he has a gun.
Trouble for this than drugs.
I should do something else.
Nobody would ever even miss your punk ass, would they?
Get that gun away from me, psycho!
Oh,
Holy shit, I can't let this happen. Max, you're going to get hurt.
no. No, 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 no!
I better rewind right now.
For this than drugs.
Nobody would ever even miss your punk ass, would they?
I need a hammer to break it open.
Get that.
They. No way!
Don't ever touch me again, freak!
Life is Strange de bu şekilde zamanı dediğim gibi geriye sarabildiğiniz enteresan bir oyun arkadaşlar. Gayet güzel, kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum diyelim ve böylece listemizin de sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yedi tane retro bilgisayarlarımızda, konsollarımızda oynadığımız oyuna yakından baktık. Eğer videomuzu beğendiyseniz elimizde daha satın alabileceğiniz böyle bir sürü retro oyun var. Onlar için de bir video çıkartırız arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz bu tarz oyunlar varsa, ben eskiden bilgisayarda oynuyordum, artık bunu cep telefonunda oynamayı seviyorum dediğiniz oyunlar varsa mutlaka yorum bölümünden yazın. Hem takipçilerimiz görsün hem bizler de görmüş olalım arkadaşlar diyerek artık videomuzu kapatmak istiyorum. Şurada bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka bir web tekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekranda duran bağlantıları tıklayarak bambaşka web tekno içeriklerine ulaşabilir. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.